Tally, sayım yapmak. Coercion, zorlama. Coalition, koalisyon. Insomnia, uykusuzluk. Inestimable, paha biçilemez. Uykusuzluk. Insomnia. Zorlama. Coercion. Sayım yapmak. Tally. Paha biçilemez. Inestimable. Koalisyon. Coalition. Tally. Sayım yapmak. Insomnia. Uykusuzluk. Inestimable. Paha biçilemez. Coalition. Koalisyon. Coercion. Zorlama. Coalition ülkeleri anlaşamadılar. Koalisyon ülkeleri anlaşamadılar. Depoda malzemeler tally yapılıyor. Depoda malzemeler sayılıyor. Insomnia baş ağrısı yapabilir. Uykusuzluk baş ağrısı yapabilir. Inestimable bir tarihi eser bu. Paha biçilemez bir tarihi eser bu. Coercion ile bir şey öğretemezsin. Zorlama ile bir şey öğretemezsin. Hangisi saymak anlamındadır? Hangisi baskı anlamındadır? Hangisi değişik güçlerin birliği anlamındadır? Hangisi uyuyamama durumudur? Hangisi hesaplanamaz, çok kıymetli anlamındadır?